Minecraft günü herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta <coughs> Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in yepyeni bir bölümüne daha beraberiz. Daha doğrusu yepyeni videodan karşınızdayım. Bugün de yani güzel bir konu konuşuyorum böyle. Tamam iyi. Demir pantolon aldık. Neyse güzel. Konuşamıyorum. Teşekkür ederim bro. Kılıç mı var adamda? Ha tamam. Siz oraya gidin salaklar. Neyse. Bak <laughs> aha, ya yoldan niye gitmiyorum ben? Çılgınım. Bana çılgın derler bizim burada. Ya niye böyle konuşamıyorum ben? Bir dakika. Bugün şöyle oh be, oh kardeşim be, güzel bir şey çıktı sonunda. Bu da ikinci denemem bu arada. İlk denememde bayılttı adamlar beni. Alır mıyım şunu? Evet alırım tabii ki. Unutmuşum video çekmeyi bu arada. Hani tamam, ben bu bunu bırakmam sizlere. Tamam. Şöyle artık giyelim şunları. Hemen giymeyi tercih etmiyorum ben. Sizler de giymeyin hemen. Şu an bu arada üstüm biraz çıplak böyle, hani çok yanıyorum burada. Yarı çıplak bir vaziyetteyim şu an. <laughs> Böyle vaziyetim ben. Devam edelim şöyle. Şurada bir tane şey vardı anam. Şöyle alalım hemen. Şöyle. Niye ben? Tamam. Burayı unuttum mu? Tamam unutmamışım ya. Gayet güzel. Şunu alalım şöyle. Ben yedirmem insanlara bunları. Biraz çok kulaklığı ayarlayayım. Tamam. Tamam konuşabilirim tamam. Bugün de şimdi konuma girişeceğim. Şu burası bu arada benim güzel bir rotam yani. Seviyorum burayı. Şimdi şuraya bir yere girelim. Şöyle alalım şunları. Şimdi bırak şimdi. Bunlar ne böyle? Tamam şuradan bir girelim tekrar. Tamam, şuraya girelim şuraya. Heh, şimdi bugün konuşacağım konu böyle insanlarla dalga geçen tipler falan böyle. Öyle bir muhabbet edelim böyle. Şuraya böyle aldım. Mouse basmıyor. Ha cam varmış anasını satayım diyorum. Ne oluyor? Tamam şöyle şunu hemen yapalım. Tamam şöyle 1 8 şöyle tamam. Şunu şöyle tamam şunu şöyle yap. Şöyle. Şu an sensör olduğumuz, evet biliyorum bunu. Tamam. Şöyle gidelim. Karşıma direkt adam çıkarsa da öldürürüz. Ne yapalım abi? Ölürsek de konuşmuş oluruz. Şöyle alalım tamam güzel. Şöyle ortaya gideceğim. Bir demir kılıç yapabilir miyiz? Ki lanet çubuğumuz yok. Olmaz şöyle. Bu ne abi? Nereden geldin sen ya? Bir dakika. Bugün de başıma gelen kötü olayları anlatacağım. Yani böyle şeyler hani böyle şu sakal bıyık muhabbetiyle ilgili hani böyle dalga geçilme muhabbetiyle detone oldum bakalım. Şimdi ben çok şey olurum böyle. <clears throat> Detone olurum bu arada, onu söyleyeyim. Detone. Bir söyleyemedim. <clears throat> Hastayım bu arada. Konuma giriyorum. Artık giriyorum. Oyun bitti.
Ananı ya abi, bu kim dede var ya. Ya yeter yeter artık yeter, AMK yeter. AMK gazetesi bu arada. Abi yeter artık. Bir kızın teki kapımı çalıyor. Neden çalıyorsun kapımı? Kulaklığı çıkarttım. 2 dakika gittim. Ölmüşüm abi. Son abi noob gibi öldüm ya. Fucking noob, fucking idiot abi. Böyle iş yok ya. Sonra Tolga geri zekalı gibi oynuyor. Al al. Atacağım abi bu videoyu. Konuşayım şurada. Başlarım lan böyle işe. Sizin yüzünüzden ben video mu çıkartamayayım? Küçük kızın tek gelmiş böyle 9 10 yaşında falan bir kız böyle. Bana ne abi, konuşurum konumu bitiririm anasını satayım. Bana ne ya, oynayacaktım ben. Bu da kafa anasını satayım ya. Bendeki de kafa. Dayanmıyor beynim anasını satayım. Zaten yorgunum, böyle geç kalktığımda başım falan ağrıyor. Neyse konuşayım şu konuyu hemen şurada. Tamam. Bu şimdi ben şu an 14,5-15 yaşındayım galiba. Yani yaşımı da bilmiyorum daha. 15 yaşında mı neyim bu arada? 15 oldum galiba, bilmiyorum hani. Gün mü alıyorum 15'ten ne? Bura neymiş? Suya girdim. Ha neyse, bari şurada hazır konuşurken bir şey <laughs> güzel oldu bu. Evet. 14,5 yaşındayım galiba gençler. Ben de yaşımı hani yaşımı bilmem daha. Tamam. <laughs> Tamam boş ver. O hiç oynamayalım, biz hani hiç konuya odaklanamıyorum. Neyse. Konuşacağım. Şimdi ben böyle 4'e falan giderken böyle şuradan bir dur dur. Ha aldık. Tamam, şu eli kazanayım bırakıyorum artık. Yani güzel bir bölüm çıkartmak istiyorum. Anan ya, açılmasam bir kere de. Abi ya dur, bir şey oldu, dur mouse'u. Tamam, kaza kaybettik. Mükemmel. Şu an böyle bir kapağımızı edelim. Ha. Ben 5'e mi ne gidiyordum herhalde. 5'e 6'ya giderken anasını satayım ben de benim böyle bıyıklarım falan çıkardı. Bana millet gülerdi. Tamam mı? Böyle çocukların yüzü baby face'ti böyle. Benim yüzüm böyle şeydi. Yani böyle nasıl diyeyim. Yani bana dalga geçiyorlardı. Böyle benimle biraz böyle bıyıklarım falan çıkıyordu. Böyle üzülüyordum ben tabii. Hani yaşım ilerledikçe tabii takma başladım. Yani onları ben takma başladım, o insanları. Siz de eğer böyle bir tipseniz hani böyle dalga geçme kimseyle.
Hani kötü oluyor. Ben cidden hani üzülüyordum böyle eskiden hani. Şu an sesim titremeye başladı yine, titrek bir sesliyim ben. <laughs> Al işte yine döktüm. Neyse, konuyu bayağı uzattık. Yani çok üzülürdüm. Yani ısınmadım bu arada. Hani bilmiyorum ya, eskiden böyle çok utanırdım dediğim gibi. Yani size uzatma konuyu anasını satayım ya. Yani sizin de başınıza geliyor mu böyle olay bilmiyorum hani artık ama takmıyorum hani sakalım çıksa falan böyle yaşım ilerledikçe hani mesela bir tanıdık beni görünce şey diyor mesela. Oo Tolga bıyıkların çıktı falan abi yani çıktı tamam artık, tamam ya çıktı. 10 yıl oldu abi, 5 yıl oldu çıkalı hani artık yeter söylemeyin. Tamam. Yani biraz sıkıntı bu konu yani. Sevmiyorum ben bu konuyu neyse. Hadi neyse, görüşmek üzere, kendinize bakın. Artık video atacağım bu arada. Hani çok sıcak terledim yani sırtım şu an alev aldı. Sesim bu arada mikrofonu değiştireceğim, kulaklığı falan böyle değiştireceğim yani başlarım artık böyle işe. Bir kız yüzünden öldük yani. Başlığı da kız yüzünden öldük diyeceğim. Konumu da yani bilmiyorum. Keserim bazı yerleri. Neyse hadi. Hadi ben uçuyorum, görüşürüz. Hadi, hadi uçarak gidiyorum, bay bay. Ha bu arada uçmadan önce intromu geri alabildim. Hani iyi ki kanalımda böyle intro diye bir tane video atmıştım. Onu da sağ kartlardan izlersiniz. O introyu yani silseydim, yani kanalda silseydim o intro videosunu ben o introyu geri alamazdım. Yani onu söyleyeyim ben. Hadi bakalım ben uçtum. Hadi bay bay. Görüşürüz.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just.